Burada gördüğünüz gibi yoğun bir yaprak biti var arkadaşlar. Bunların en önemli özelliği çok çabuk üremeleridir. Yılda yaklaşık 50 döl verirler. Emici ağız yapısına sahiptirler. Yapışkanlık falan yapar. Kedi kulağı gibi burkulmalara sebep olur. Aynı zamanda narlara da zararlar verebilir. Özellikle yapraklarda sorun olur. Akıntılar oluşturur. Fumagin dediğimiz mantar etmenlerin de sebep olurlar ve ileriki aşamada özellikle burada gördüğünüz gibi çürümüş bir nar var. Şu şekilde. Bunlar hastalığı bulaştırmasına da sebep olurlar. Küf mantarların üremesine, bulaşmasına da bu yaprak bitleri, unlu bitler sebep olur. Zarar eşiğine geldiği zaman mutlaka kimyasal mücadelenin yapılması lazım. Bunun için çok sayıda kullandığımız insektisitler var. Özellikle deltametrin, asetamiprit, dikofol, malatyon gibi insektisitleri kullanmanız mümkündür. Bilmekte fayda var. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.
Senin bak burası. Burada.